Oh. Oh. yirmi G B M.
Boşuna mı para verdin?
otuz sekiz kuruşlarıma. Bu titreşimler mikrofona geliyor mudur acaba? Merak ettim.
Bu koltuğu bana aldın herhalde sen.
Şunu kapatayım. Valla benden çok sen oturuyorsun.
<laughs>
Ben video çekerken oturuyorum. Başlayalım o zaman.
Haydi gari.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüsamettin Altay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere güzel bir inceleme yapacağız ama öncesinde çekilişten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. on birinci ayın on birinde e, büyük indirimlerin olduğu günde biz de sizler için çok güzel ve büyük bir çekiliş hazırladık arkadaşlar. Daha önce de zaten bahsetmiştik bu durumdan. Çekiliş ürünlerimizi hazırlıyoruz, videolarımızı hazırlıyoruz. Önümüzdeki hafta sonuna kadar inşallah sizler için paylaşacağız çekiliş şartlarımızı, çekiliş videolarımızı. Takipte kalın arkadaşlar. on birinci ayın on birinde muhteşem ödüller dağıtacağız. Bugün yine sizlere elit, farklı, geçmişte kalmış, Türkiye'de satılmayan bir cevher çıkartacağız arkadaşlar. Ürünümüz Logitech Z altı yüz Speaker. Ee, iki kolondan oluşan kablosuz Bluetooth'lu bu speaker'ı sizler için kutu açılımını ve incelemesini tekrardan yapacağız. Ee, bu ürünün e, farklı kılan özelliği Türkiye'de hiç satışa çıkmamış olması arkadaşlar. Görüp beğenip arayıp da bulamayanlar için yaklaşık ben bir yıl önce bunu tedarik etmiştim kendim için. Kendi evimde kullandığım ürün. İncelemesini yapmak istedim arkadaşlar. Ürünümüz iki bin on üç yılının yaz ayında çıktı. Ee, dünya üzerinde satışa çıktı ama Türkiye'ye gelmedi bu ürün. Alıp da incelen yine o zaman da iki bin on üç iki bin on dört yıllarında inceleyen arkadaşlar oldu. Ee, bizim elimizde gri ve mor renkli olan ürünü mevcut arkadaşlar. Ona bakacağız. Kutusuna bakacak olursak yeşil tonları mevcut kutumuzda. Bu şekilde diğer dillerde zaten içerikleri vesaire anlatılmış. Kutumuzu açmaya başlayalım. Şurada iki kulakçığı var arkadaşlar. Biri burada göreceksiniz. Bu hoparlörün resmini bu iki uca yapmışlar arkadaşlar. Standart bir kapak değil. Şurada bir içerinin bulunduğu bir parçamız var. Onun haricinde hoparlörlerimizi çıkartacak olursak hoparlörlerimiz burada. Onun haricinde arkadaşlar içeriden kitapçıklarımız çıkıyor. Burada bir kurulum rehberimiz var. Bayağı ayrıntılı, farklı dillerde uzun uzun yazılmış kitap gibi bir kitapçık var arkadaşlar. Evet, burada kocaman bir parşömenimiz var. Evet arkadaşlar, hoparlörümüze tekrar dönecek olursak ürünümüz burada. Ee, arkasında gayet e, kalın, kaliteli, esnek bir malzemeden yapılmış ses kabloları var. Hasar görmesi Gerçekten yani zor. Yani buna hasar verebilmeniz için çok ciddi kuvvet uygulamanız, çekip asılmanız ya da takılıp düşmeniz lazım yani. Gerçekten çok kaliteli bir malzeme. Evet arkadaşlar, bağlantı noktası şu şekilde iki bir parçamız var. Birinden zaten güç girişimizi yapacağız. Birbirine birleştirdiğimiz nokta şöyle. Yan taraftan yine çentekli. Gayet sağlıklı, hasar görmemesi için tüm böyle özenleriyle yapmışlar bu ürünü. Ee, iki hoparlörümüz şu şekilde birleşiyor. Kablo boyları eşit. Birbiriyle aynı zaten. Buradan gücümüzü veriyoruz arkadaşlar. Güç verdikten sonra zaten diğer iletişim kablosuz olarak sağlanacak. Yani etrafı açık, üç yüz altmış derece ses verebiliyor. Yani tek yönlü sesi kesinlikle algılamıyorsunuz. Bir tarafta Logitech logomuz var. Kutu içerisindeki diğer parçalara bakacak olursak arkadaşlar, şuradan yine kendi temasının üzerindeki mor renkten yapılmış bir A U X kablomuz var. Gayet kısa. Bu sanırım elli santim, altmış santim civarlarında bir şey. Onun haricinde yine mor renkli bir adaptörümüz var. Onun haricinde yine mor renkli bir U S B alıcımız var. Yine adaptörümüzün Türkiye priz ve yurt dışı prizleri için iki adet bağlantı parçası var arkadaşlar. Onun haricinde ekstra bir şey çıkmıyor kutumuzdan. Şimdi arkadaşlar ürünümüzün ses performansına bakalım. A U X'tan ses alacağız, U S B'sinden ses alacağız. Bir de e, dahili U S B girişi var. Buradan e, ses iletimini sağlayabilecek miyiz? Onu deneyeceğiz. Micro U S B'den nasıl bir ses iletimi sağlayacağız? Ona bakacağız arkadaşlar. Onun haricinde kutumuzun bu kısmı da hoparlörün yerleştiği kısım. Burayı Starbucks bardaklarınızı koymak için kullanabilirsiniz. Öyle de bir ayrıntısı var. Arabanızda bardaklık olarak da kullanabilirsiniz. Adaptörümüzün bağlantı şekli de arkadaşlar şu şekilde. Her yönden eşit. İstediğimiz yerden takabiliyoruz. Sadece şu bağlantıyı vermemiz yeterli. Daha sonra güç vereceğiz. İlk gücü verdikten sonra bir Logitech'in kendi sesi tadında güç aldığına dair, aktif olduğuna dair bir ses de veriyor. Bildirim sesi de veriyor arkadaşlar. Hoparlörümüze gücümüzü verdik. Gücümüzü verdikten sonra bir kısmın arka paneli bomboş zaten görüyorsunuz. Diğer kısımda da e, bağlantı noktalarımız ve tuşlarımız var. İlk tuşumuz arkadaşlar e, normalde aşağıda açtığımız zaman hafif bir dışarı çıkıyor. Power gücümüz, power tuşumuz bu arkadaşlar. Onun haricinde de e, burada bir Bluetooth tuşumuz var. Şimdi dışarıda formdayken kapalı, içeri girdiği zaman açık oluyor. Hatta açıldığı zaman burada üzerinde de bir ışık yanıyor. Dokunmatik panel arkadaşlar sağ tarafta, yani bu tuşların olduğu mekanizmanın üzerinde, sol tarafın üzerinde yok. Ee, onun haricinde şu Bluetooth tuşumuza bir kere bastığımız zaman bir bildirim sesi verdi arkadaşlar. Şu an Bluetooth cihazı aradığına dair ses veriyor. Telefonumuzdan cihazımızı arıyoruz. Logitech Z altı yüzümüzü gördük ve bağlıyoruz. Ekstra şifre vesaire hiçbir şey istemiyor. Şu an eşleştirilip bağlanıyor. Eşleştirdik. Şu an bağlantımız tamamdır arkadaşlar. Üzerindeki ses kontrolü ve telefonunuzdaki ses kontrolü ikisi ayrı ayrı işliyor.
Arkadaşlar yani ciddi anlamda boyundan büyük sesi var ya. Yani Logitech. Logitech kelimesi birçok arkadaşımız için birçok şey ifade ediyordur. Özellikle yani şuradaki Z'yi gördüğümüz zaman ortada bir kalitenin olduğunu kesinlikle anlıyoruz.
Geri geliyor, beni geliyor, cevaplarınız
Çok iyi ya.
Geri geliyor, geri geliyor, beni geliyor, cevaplarınız sorularımıza.
Yani son seste cidden rahatsız edici seviyede yüksek çıkartıyor. Gerçi hoparlörün bu kadar yakın olmasının etkisi vardır ama yaklaşık yedi yıllık bir ürün. Yani Logitech zaten her zaman bu işi iyi yapıyor. Özellikle Z serisinde. Hani çok da eski hoparlörleri de şu anda en iyi hoparlörlere taş çıkartacak seviyede. Z beş bin beş yüz olsun, Z dokuz yüz altı olsun. Ayrıca bir Z dokuz yüz altım da var zaten, kendi kullandım. Yani hala geçerli, hala kaliteli, hala efsane ya.
Sorun değil artık inan. Ey sorun değil artık inan. Bir laf ya da kural. Geri geliyor, beni geliyor, cevaplarınız sorularımıza. İkini kural neye dönüyor? Beni geliyor, beni geliyor, geri geliyor, beni geliyor, cevaplarınız sorularımıza. İkini kural neye dönüyor? Beni geliyor, beni geliyor. Kafamda sıkıntı uzar arama.
Evet arkadaşlar, hoparlörümüz bu şekilde. Hala geçerli, hala kaliteli, hala performanslı. Güzel ve elit bir ürün. Bulması da zor bir ürün. Bulamayacağınız bir ürün kolay kolay. Tedavülden kalkmış bir ürün. Öyle. Hani kullandığım ürünümü sizler için incelemek, sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.